Bunları da ben alayım. Teşekkür ederiz. Bunlar da Durağan'dan, Durağan ilçemizden sevgiler, selamlar. Durağan Halk Eğitim Merkezi ve civar köylerimizde elleri öpülesi analarımız ve babalarımız tarafından başörtü ve havlu olarak tamamen el emeği olan ürünlerimizdir. Yusuf Kenan Tuğlu. Evet. Ee, Halk Eğitim Merkezi Müdürü göndermiş. Ee, çok teşekkür ederiz. Pirinç göndermiş bize ve ee, el yazmaları göndermiş. Çok başörtüleri göndermiş. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Amcacığım, seni seni biz geçen hafta bize görüntülerin geldi.
Buyurun. Ha.
Bizim böyle e, bir bilgisayarda bir şeyimiz var bizim.
Evet.
Orada oyluyorlar en güzel kim diye, en iyi kim sohbet etmiş diye. Sen geçen hafta en çok oyu almışsın.
Evet efendim.
Biz de sen daha önce zaten Şoray e, Uzun Yolda diye bir program vardı Şoray'ın.
Öyle oldu.
Onun programına da çıkmışsın.
Tamam.
Evet.
Kur'an'da çekim.
Tamam işte.
Kur'an'da çekim yaptı vardı.
Evet. Fakat içerideki konuşmamızda anladığım kadarıyla e, yeterince tanınmadığından biraz sıkıntım var.
Hı.
Doğru mu?
Tamam efendim.
Evet.
Şimdi ben sayın seyircilerim, ben sade size değil, bütün Türkiye'nin ve dünyanın her tarafına, gencine, kocasına, cahiline, hocasına, alimine, zalimine, dağdaki çobana, köydeki şabana, rahmetlik babama, bunların tümüne konuşuyorum.
Bravo! Bir dakika, bir dakika. Çok önemli. Şimdi izlemeyenler varsa amcamız e, bir e, satıcı, yani her şeyi satıyor. Gördüğü, bir gördüğümüz kadarıyla her şey var. Bunları satarken de öyle normal satmıyor. Mani mani arkasına hayatı ezberlemiş bir amcamız. Gerçekten de bir halk ozanı gibi bir amcamız yani. Bir dinleyelim şimdi, evet.
Benim ufak yollu köyde bir bakkalım var. Bunları o bakkalımdan getiriyorum. O bakkalıma da bunları aldığım yer, Boyabat'ta Süleyman Çakırca diye bir zengin bir arkadaşımız var. Onun sayesinde geçiniyorum. Onun oradan alıyorum bunları. Şimdi seriyorum sergümü, veriyorum vergümü. Çayım şekerim yok diyen, arabam tekerim yok diyen, gazım tuzum yok diyen, oğlum kızım yok diyen, sabunum omam yok diyen, evimde kumam yok diyen, ayakkabımda nalça yok, yemeğimde salça yok diyen, çamaşır suyum yok, iyi huyum yok diyen, kulağımda kulağımda küpem yok, işlerimde şüphem yok, yakmaya lambam yok, koşmaya combam yok diyen, saatimin pimi yok, saatimin pili yok, oyamın mili yok, koyunumun zili yok diyen. <laughs> Bunları, bunları böyle reklam yaparak sayıyorum. Yalnız ki bu arada ne kadar da anlatsam adam bu devrin adamı, sözüme güvenmeyin. Siyer aklına geliyor yakıya, namaz aklına geliyor yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yatsıyı kılmadan yatıya, cümbada batıya, kabahatı benim üstüme atıya, kendini sofu yerine katıya.
Ah babam be! Babam be, babam be! İşte bu ya. İşte bu ya. İşte Anadolu böyle bir yer arkadaşlar. Ay gözünü seveyim ya.
Bir adamın yürümezse bindiği at, sözüne gitmezse kazandığı evlat, dengince değil ise aldığı avrat, ondan sonra yeri yurdu sat, kendini de götür denize at diye bekliyor. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arıdan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, Ağustos'tan sonra ekilen darudan, haram olarak kazanılan paradan size soruyorum, hayır çıkar mı? Eve duman veren bacadan, sabah ezanı okumaya erinen hocadan, karıya göt dönüp yatan kocadan hayır çıkar mı? Adamın
Dur ya. Bu, bu alkışın elli misli şu anda, yüz misli, bin misli evlerde şu anda herkes seni alkışlıyor.
ha.
Bak burada bu kadar alkış varsa evlerde insanların yürekleri hopladı demek ki.
Tabii efendim, tabii.
Onun için a, yavaş yavaş sat bize bunları, yani tadına doyalım.
İşte bu söylediğim sözler dinleyene nasihat, öğüt. Kavağın yanına dikme söğüt. Kavak uzar gider, söğüt kalır kısa. Allah kimisini saçlı sakallı yarattı, kimisini köse. Köse. Kimisi zengin, kimisi fakir, kimisi, kimisi Ahmet, kimisi Bekir. Dünya bile bir ölçüde mi? Dereli düzlü, aylı yıldızlı, baharlı yazlı, ördekli kazlı, gelinli kızlı, çorbalı tuzlu, inekli öküzlü, karman karışık. Dünya bile bir ayarında. Bunun için işte bir adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altında tabak yoksa, evinde bebek yoksa, hanımında göbek yoksa, evin yanında köpek yoksa, köpeğe vermeye kepek yoksa bundan hiç hayır gelmez.
Mustafa amcadan, Mustafa amcadan, Mustafa amca, şimdi Mustafa amca ee, zorluklar altında Boyabat'ta yaşıyorsun, doğru mu?
Tamam efendim.
Sana biraz da bak, sana biraz da bakıyorlar yani, hani seni de biraz ayakta tutmaya çalışıyorlar, doğru mu?
Evet, zekat sadaka falan veriyorlar.
Ha, biz de elimizden geleni yapıyoruz Mustafa amca için. Buraya kadar böyle boş boş getirmedik Mustafa amcayı. Ee, Mustafa amcadan şöyle son olarak bomba gibi bir şey, böyle yüreklerimizi yaksın yani, bir nasihat istiyoruz senden. Son.
Daha çok efendim, nasihatımı daha çok yapacağım.
Evet.
Şimdi akılca akıl bile üç ayrılır. Çelik kafa, deluk kafa, kelik kafa. Çelik kafa çok çalışır. Deluk kafa buradan girer, buradan çıkar. Deluk çünkü. Çelik kafa da bir parça keliğinde saklar, tez dağıtır. Mal kafa, man kafa, tam kafa. Bu da. Kadınlar da affedersiniz üç ayrılır.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Bir önce kulağıma söyle bakayım.
Da Dandini destan, bağına bostan, baba zor. Ben söyleyeyim onları.
<laughs> Söyle söyle, tamam, olurmuş.
Dandini destan, bağına bostan, baba zort. Bu üçü böyle.
Baba zor neyse artık, evet.
Dandini destan denilen kadın kocası bir yere gittiği zaman çocuğu kucağına alır, akşama kadar sokak ortalarında avare gezer gezer, bir de bakar kocası karşıya beri geliyor, vakit de daraldı. Akşam da yakın evde ocakta bir işe güce de bakmadı. Hemen kocası karşıya beri gelirken koşarak eve kadar gelir. Kocası merdivenden yukarı çıkarken çocuğun bir yerini sıkar, çocuğu ağlatır. Hele gelen adam, bu işi canı sağ olsun çocuğun ağlamasından ne yemek yapabildim, ne yiyecek yapabildim. Buna nazar mı değdi, hocaya mı götürsek? Nazar mı değdi, hocaya mı götürsek? Üşüttük mü, doktora mı götürsek? Ben şaşırttım, şu çocuğu bir parça avut da ben bir parça yemek yedim. O zavallı adam inanır bayağı. O gün akşama da yorulduğu, çalıştığı eziyetler yetmiyormuş gibi ondan sonra o yemek yap- yiyecek yapacak, o da çocuğa atacaklar. Böyle ev geçim, bu cins kadınla geçim temin edilmez. Neden? Dandili destan, dandil gibi sokak ortasında gezmiş akşama. Hele de baba zor, baba zor, dehtimeyince gitmez, çüş demeyince tikelmez affedersiniz. Kendini zorundan gördürür, baba zor. Sokak ortasına bir alışverişçi geldiği zaman veya kendisi çarşıya pazara gittiği zaman da ben yirmi liralık otuz liralık bir şey alıvereyim diyeceği yerde ben iki yüz beş yüz liralık bir şey alayım. Kocamı bu yapacağı bir an önce ne zaman batırayım diye bakar. Ben Keleş Bey'ine kazanırım, Beleş Bey'ine. Ben Zahmet Bey'ine kazanırım, Ahmet Bey'ine yer. Ben Yılmaz Bey'ine kazanırım, Olmaz Bey'ine yer.
Ah babam be, süpermişsin ya.
Onu <laughs>
Alkışlar babamız için. Babam. Teşekkür ediyorum.
Daha çok.
Ağzına sağlık. Bu kadarlık bu kadar olsun. Çok teşekkür. İşte en eğlenceli site, en çok tıklanan, en sevilen site Piknik Tube'da senin için en beğenilen beş Piknik Tube görüntüsü.
Herkesin bir kredi kartı var. E tabi kredi kartı borcunu ödeyemeyenler de var. Bakın ödeyemeyenler ne yapıyor? Hay maşallah.